Mustafa.
Bunun adı ne?
Boncuk.
Boncuk.
Boncuk gel.
Senin adını Boncuk mu taktılar?
Gel kızım gel gel. Gel kızım gel gel.
Çok mu seviyorsun Göktuğ?
Gel kızım. Gel bil bil bil. Gel bil bil bil. Gel kızım gel gel. Gel.
Koşacak bak, peşinizden koşacak.
Gel kızım gel gel. Gel. Anne yemek arıyor.
Yemek arıyor, karnı acıkmış. Ne yapalım?
Süt koysak?
Süt mü koyalım? Göktuğ bir şey veriyor.
O çiçek.
Ne veriyorsun anneciğim?
O çiçek çiçek yiyemez ki.
Çiçek yemez ki.
O zaman boğazında kalır.
Boncuk.
Boncuk! Hadi boncuk! Beğendik o.
Ne oldu Göktuğ? <laughs> Kovalıyor mu sizi?
Boncuk geliyor. Evet, evet. Abi buraya gel.
Tamam oraya çıkmayın, gel.
Oraya çıkar ki.
Gel Göktuğ buraya gel. Boncuk boncuk.
Hadi pamuğu merdivenlere götürelim.
Gel boncuk gel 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 gel. Küçük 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 küçük.
Gel.
Gel.
Gel küçük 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 küçük.
Bunun adı ne?
Pa ee, boncuk.
Boncuk.
Gel küçük. Gel.
Çağır Alparslan, çağır.
Gel. Gel. Öyle değil. Parka.
Parka mı götürüyorsunuz köpeği?
Evet.
Bekle beni, bekle dur.
Çok mutlu olacak şimdi. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük. Hayır.
Gel küçük küçük Göktuğ seni çağırıyor, gel.
Ay küçük. Küçük. Anne biraz su içiyor.
Evet susamış. Bak çok susamış.
Diliyle yalıyor iyice.
Değil mi Göktuğ?
Evet. Gel.
Ne verelim biz buna, acıkmış.
Süt çok acıkmış.
Süt mü içer?
Süt içer.
Evden süt getirelim mi?
Ha, evet. Gel.
Nereye götürüyorsunuz şimdi bunu?
Parka.
Gel seni parka götürüyorlar. Gel Boncuk gel. Gel küçük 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 küçük. Gel.
Akşam olsa akülü arabaya bindirir.
Evet, akülü arabaya bindirirsiniz. Neden getirmediniz?
Çünkü şarjı az.
Ha, bak geliyor peşinizden bak. Gel. Göktuğ bekle, Boncuğu bekle. Gel Boncuk gel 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 gel. Gel gel gel.
Ben de, ben de boncuk gibi çok susuyorum.
Evet geliyor bak, peşinizden geliyor. <laughs> Geliyor.
Bak gel.
Parka mı götürüyorsunuz?
Evet.
Ne yapacak parkta bu?
Oynayacağız.
Kaydıraktan mı kaydıracaksınız?
Kaydıraktan kayacağız. Hepimiz kaydıraktan kayacağız.
Haydi Boncuk, kaydıraktan kaymaya gidiyoruz haydi.
Anne ben balıktan daha hızlı koşuyorum.
Koş bakalım.
Ben, ben boncuktan daha hızlı koşuyorum. Değil mi anne?
Heh. Evet, sen daha hızlı koşuyorsun. Bak o da hızlandı, o da hızlandı. Boncuk seni yakalayacak.
Hayır. Boncuk.
<laughs>
Gel fındık. Fındık gel. Gel fındık. Gel fındık. Fındık gel.
Oyun mu oynayacak parkta?
Gel.
Hı?
Gel fındık.
Fındık mı koydun adını şimdi de?
Gel. Fındık değil. Fındık değil, boncuk.
Boncuk mu fındık mı bunun adı?
Gel boncuk. Boncuk.
Heh.
Çık.
Nereden çıkacak?
Merdivenden.
Göktuğ nereden çıkacak?
Boncuk gel. Bak. Merdiven. Gel.
Hadi çık bakalım Boncuk.
Boncuk gel. Bak. Çık hadi.
Çıkamaz ki o, bilmez ki.
Bilmiyor çıkmasını herhalde.
Bilmez. Nereye kaçtı?
Anne keşke onu e, elimizde eldiven olsa onu elimize alırdık, buraya koyardık, öyle kaydırırdık.
Evet, elimizde eldiven olsa onu koyardık, kaydırırdık.
Burada diken var. Ben bu...
Diken. Dikenlere batarsın. Gel Alparslan buraya gel.
Hayır. Gel boncuk gel.
Gel.
Gel küçük küçük.
Gel Boncuk gel, kaydıralım seni gel.
Anne o, o yemek arıyor, yemek.
Yemek mi arıyor? Ona süt verelim mi?
Evet. Kendi yemeğini arıyor.
Eve götürelim mi onu?
Evet. Evet.
Süt mü verelim? Sizin sütünüzden verelim mi?
Evet. Evet. Hem de benim yanımda yatar.
Paylaşır mısınız?
Hep benim yanım, ben de abimin yanında yatarım.
Biberon da alalım ona.
Ha. Gel gel. Bu, bu benim.
Boncuk kimin yanında yatacak? Senin yanında mı yatacak Boncuk?
Ben de onun yanında.
Evet, evet.
Hem de bir güzel sabunla yıkarız.
Banyoda mı yaptırırız?
Evet.
<laughs>
Çünkü o pis ya dışarıda ya. O yüzden.
Aa, ısırırsa?
Gel. Isırma, ısırma. Çünkü o akıllı ya. Akıllı o.
Göktuğ.
Hadi Göktuğ kaydıraktan kay.
Boncuk gelmiyor sizle, gelmiyor.
Hayır. Niye? Ben kayıyorum.
Düşüyorsun ama kalk.
Ben hemen kayıyorum.
Boncuk. Gel seni eve götüreceğiz gel.
İnşallah boncuk. Anne gerçek götürelim.
Gel.
Boncuk, boncuk, boncuk. Boncuk gel.
Alparslan kaydırak pis ya anneciğim.
Hadi buradan. Öyle kayıyor.
Ama pis bak, üstün pis olacak.
Boncuk. Olmaz.
Olur.
Boncuk.
Boncuk kaçıyor galiba.
Bakayım.
Nereye kaçtı?
Kaç burada.
Nerede? Gel Göktuğ gel, tamam kaçsın gel.
Kaçın, kaçın, kaçın. Boncuk.
Boncuk. Boncuk hayır.
Nereye gitti?
Boncuk. Bak boncuk.
Tamam gel. Gitsin tamam, gelin gitsinler hadi.
Boncuk. Boncuk. Boncuk düşersin.
Alparslan çağır, kuçu kuçu diye çağır.
Boncuk. Boncuk.
Düşersiniz oradan. Gel. Alparslan. Buraya girmek yasak ama bak.
Ama boncuk nereye gittin?
Tehlikeli burası. Bak o, gelin bu burada şey yol yok, gelin. Gel Alparslan. Bak aşağısı uçurum. Aa, yakaladık seni. Ama orayı ezmiyoruz. Tarlaya girmiyoruz böyle kenardan. O gelir.
Gel. Ben de geldim buradan.
Bak burada çilek olacakmış. Buralara basmıyoruz.
Ama pamuk bastı.
Yasak. O pamuk basabilir.
Pamuk bastı.
Fındık mı, pamuk mu? Şeker mi, ne ya da?
Bence boncuk olsun bu.
Hadi biz gidelim, o peşimizden gelir. İçi, gelin.
Gel küçük küçük bak gel. Yemek veriyoruz gel. Gel yemek veriyoruz. Anne ben süt alıp gelebilir miyim?
Gel Boncuk, sana süt alacağız gel.
Gel boncuk bak. Gel. Boncuk. Boncuk. Gel. Boncuk. Boncuk.
Gel, gelecek Göktuğ gelecek, gel sen gitme. Gelin.
Gel küçük küçük.
Geliyor bak.
Açar şu uçurum. Koşun oradan çıkabilir.
Düşmez o, düşmez, akıllı.
O akıllı değil.
Düşersin sen, düşersin Göktuğ, oralara gidilmiyor. Oralar otlu, çıkın. Çıkın anneciğim.
Gel küçük küçük küçük.
Gelir o peşimizden hadi. Süt verelim ona biz. Geçin.
Ya ama ben süt alıp geleceğim. Tamam anne bak.
Evimizde süt var ya, ben ona süt veririm.
Hayır evden geç ol o zaman gider.
Hayır anneciğim.
Gel küçük anne.
Ne oğlum?
Bak.
Oturdun mu?
Evet.
Evet. Aferin sana.
Gel küçük küçük. Gel.
Tamam gelir o, sen otur birazcık. O senin yanına gelir, gel.
Küçük.
Geliyor bak, abinle geliyor, sen gitme korkar.
Anne ben getiriyorum bunlar.
Evet.
Bak.
Gelir, gel gel siz gelin. Bak geliyor.
Gel küçük küçük.
<laughs>
Gel.
Gel Boncuk gel. Gel.
Gel.
Göktuğ korkma gel.
Bir şey yapmıyor gel küçük küçük.
Bak bitlenmiş, kaşınıyor bak.
Gel.
Bitlenmiş, gördün mü? Kaşınıyor.
Gel.
Boncuk.
Boncuk. Boncuk hayır. Gel. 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 Küçük küçük.
Gelin o peşimizden gelir bizim hadi.
Gel. Gel küçük küçük. Hayır. Oh.
Gel koca koca. Gel.
Gelir o, hadi ben gidiyorum. Gelin çocuklar.
Anne bizim ev gelme.
Ne?
Gelme.
Gelir o, gelir. Biz buraya oturalım, o gelecek yanımıza. Gelin hadi.
Anne bu.
Çünkü karnı acıkmış onun, gel.
Anne ben, ben süt alıp geleyim mi? Pamuk kahvaltısını yapar.
O, onun karnı açtır da biz ona süt veririz eve gidince. Evinizde süt, evimizde süt var ya.
Hayır anne, para ver para.
Parayı ne yapacaksın oğlum?
Pamuk. Parayla süt alacağım.
Pamuk gel. Gel Pamuk.
Süt mü alacaksın?
Evet.
Pamuk gel.
Ben evden vereceğim ona süt.
Pamuk. Hayır.
Pamuk. Pamuk.
Nereye oturdun Göktuğ? Masaya oturmuşsun.
Pamuk.
Hadi anne.
Buraya otur.
Pamuk.
Bir şey kemiriyor bak, bir şey bulmuş.
Ne bulmuş?
Belki, belki.
Isırabilir ama kemirirken yaklaşılmaz.
Kemik, kemik. Kemik olmuş.
Kemik. Kemik.
Kemik mi bulmuş?
Evet, kemik bulmuş.
Anne korktu.
Korkar, yaklaşmayın siz.
Gel, gel, gel. Gel. Anne. Anne ben ona bu otu koyacağım. Burada duracak sabaha kadar.
Ot yemez ki anneciğim.
Hayır yemeyecek de duracak.
He.
Hadi. Çabuk.
Tamam Göktuğ, çok elleme, bit geçer sana.
Anne hadi bana. Hem elim mikrop da olur yıkarım.
Ben ona süt vereceğim anneciğim. Eve geçelim.
Hayır.